Brezilya efsanesi Marcopolo G8 1800 sonunda bizlerle. Bu sadece bir otobüs değil dostlar. Bu yolların en teknolojik, en karizmatik ve en lüks makinesi. Bugün bu canavarı didik didik edeceğiz. Brezilya efsanesi Marcopolo G8 1800 sonunda bizlerle. Bu sadece bir otobüs değil dostlar. Bu yolların en teknolojik, en karizmatik ve en lüks makinesi. Bugün bu canavarı didik didik edeceğiz. Şimdi gelin asıl meseleye, yani şoför koltuğuna geçelim. Beyler, kokpit tamamen değişmiş. Kadranlar, multimedya ekranı, her şey parmağınızın ucunda. Direksiyonun üzerindeki o Marcopolo logosu bile kaliteyi hissettiriyor. Yolcu tarafına geçtiğimizde ise bizi gerçek bir double decker, çift katlı lüksü karşılıyor. Koltuk aralıkları, iç aydınlatma renkleri ve o geniş görüş açısı. Yolcularınız bu seferden sonra size 5 yıldız vermezse bir daha otobüs kullanmasınlar daha iyi. Gerçekten de G8 1800 simülasyonda konforun zirvesi olmuş. G8800'ün ağırlığını yolda hissediyorsunuz ama bir o kadar da kıvrak. Peki bu otobüs için para biriktirmeye değer mi? Kesinlikle evet. Eğer filonuzda bir amiral gemisi istiyorsanız o gemi bu G8'dir beyler. Siz bu yeni otobüsü nasıl buldunuz? Tasarımı mı yoksa kokpiti mi sizi daha çok etkiledi? Yorumlarda buluşalım. Hepsini okuyorum. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.